Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yirmi bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün herkesin alabileceği bedava destansı bir set geliyor. Yalnız set şimdiye kadarki setlerin bence en iyisi diyebilirim arkadaşlar. Birazdan da göreceksiniz zaten. Yine yorumlara fikirlerinizi yazarsınız setle alakalı. Bu arada ekstradan yine bu isim değiştirme kartı bilmem neyle alakalı arkadaşlar farklı ödüllerle ilgili e, indirim alma ihtimaliniz var bugün. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Gençler bugün video attık. Bir önceki videolarımız da var. Bildirim gelmemiş olabilir. Bugün bu destansı amblem materyallerle alakalı bir videomuz vardı. Dün Royal Pass'la ilgili kesinleşen silahlarla ilgili videolar attık. Hangilerine desen geliyor. Premium sandıkla alakalı videomuz var. Ekstradan da arkadaşlar bedava U C etkinliği hala devam ediyor. Bunların videoları kanalda mevcut. Bildirim gelmemiş olabilir. Bunları da kontrol ederek izleyebilirsiniz arkadaşlar kanaldan. Şimdi bunları söyledikten sonra bu arada videomuzun açıklama kısmında da WhatsApp International T V kanalımız var. Bizi oradan takip ederseniz çok sevinirim. Oradan da videolarımızı her şeyi paylaşıyoruz. Şimdi shop kısmına geldiğimizde arkadaşlar şurada hazineler kısmı var. Ben bunu yeni fark ettim. Belki ihtiyacınız olabilir arkadaşlar. Evle alakalı da aynı. Yani eğer siber haftası yani Cyber Week kuponlarınız varsa elinizde bunları burada kullanabiliyorsunuz. Bak burada da kullanabiliyorsunuz. Karakterde olmuyormuş. Bunlar da yok. Devam edelim. Şurada kullanabiliyorsunuz. Sarı taşlarda. Popülerliklerde kullanabiliyorsunuz. Mesela bin sekiz yüzlü bin iki yüz alabiliyorum ben alırsam. I D'lerde kullanabilirsiniz. Mesela on U C'liyi kullanıyor burada. altmışı kullanmıyor. Burada yüz seksen isim değiştirme kartını yüz yirmiye alabilirsiniz. Bir tane daha var mesela on U C'lik yüz yetmişe. Yani bu şekilde buradan indirim kartlarını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Başka ne var acaba ekstradan burada işinize yarayacak? Belki oda, oda kartları da olabilir. R P puanları var. İhtiyacınız varsa bunları da halledebilirsiniz. Normalde yüz U C'ymiş. Buradan da indirim kartı kullanabiliyorsunuz. Bunlara gerek yok. Buradan alabileceğiniz çerçevelerde de kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar isterseniz hem çerçeve hem avatar burada da yapabilirsiniz. Acaba şuradaki elbiselerde kullanılıyor mu? Oo, setlerde de kullanıyor arkadaşlar. Varsa istediğiniz bir set bence buradan bir kontrol edin derim arkadaşlar. altı yüzlüğü de kullanabiliyorsunuz. Yani altı yüz U C indirim yapabiliyorsunuz. Eğer tabii indirim kartınız varsa altı yüz U C. Diğerleri bilmiyorum ne kadar var elinizde. Yine az çok bir şekilde buradan indirim yapabiliyorsunuz. Gelelim destansı setimize arkadaşlar. Bildiğiniz üzere klasik sezon kısmına geldiğimizde burada ne var abi? Cycle ödülleri var. Cycle ödüllerinde genelde şimdi setlerimiz bir tane şapka oluyordu genelde, değil mi? Setimiz oluyordu destansı ve kaykayımız oluyordu. Bu arada şapka da destansı değil mi? Şimdi arkadaşlar gelen set bilmiyorum. Yani Cycle ödüllerinde bence en iyi set. Gele, e, gelen setler arasında. Hemen açıyorum abi. İlk başta maskesi bu şekilde gençler. Şöyle biraz daha büyütebilirim aslında. Böyle bir maskesi var. Buna benzer bir set gelmiş miydi oyunda? Sanki böyle bir geldi diye hatırlıyorum ama tam şey yapamadım. Yine yorumlara yazarsınız. Yani şapka yerine maske var. Sete gelelim abi. Set çok iyi be. Bence çok güzel set. Bir de bedava yani. Herkes alabilir. Siyah maskesiyle beraber. Ee, bir hangi sezonda siyah bir set vardı böyle. Biraz ona benzemiş ama bu biraz daha böyle e, robotik diyeyim. Ondaki biraz daha farklıydı böyle. Ceketli şeyi falan vardı. Değişikti. Böyle bir siyah set geliyor arkadaşlar yeni sezonda Cycle ödüllerine. Tabii ilk önce maskesini alacaksınız. Sonra seti, sonra da hemen Kaykay bu şekildeydi. Yeni gelecek olan kaykay da şu şekilde arkadaşlar. Yani kaykaylar normal, aynı standart, sadece böyle ufak tefek renklerinde oynamalar oluyor ama yani şu gelen set bence şimdiye kadarki Cycle ödüllerindeki en iyi set diyebilirim bana göre. Tabii resimde çok güzel duruyor. Tabii karakterin üstünde üç boyutlu halinde nasıl olacak bilmiyorum ama şu görüntüyle birinci sırayı alabilir yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konuları bunlardı. Hem indirimlerden yararlanın hem de e, yeni gelecek olan herkesin alabileceği bedava Cycle ödüllerindeki destansı seti sizinle paylaşmak istedim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.